Evet arkadaşlar, biraz hasta olmuşum. Konuşmakta güçlük çekiyorum. Fas Tangır'ı kimlere önerebilirim? Aklıma ilk gelen müptezeller. Müptezellere burayı öneririm yani. Sigara içen kardeşlerimize gerçekten öneririm. Çünkü burada dünyanın %30'unu Fas karşıladığı için sigarada burada polis içene hiçbir şey demiyor. Satana da bir şey demiyor. Anlamadım yani. Yolda yürürken selamun aleyküm deyip zorla bir şey satmaya çalışıyorlar. Yani param olmasa bile al şunu lan oğlum, alsana şunu, hadi lan al lan şunu deyip deyip zorla tırıştırıyorlar. Sonra yine para istiyorlar sonuç olarak. O yüzden arkadaşlar burayı kime öneririm? Müptezellere. Gelirken öyle cebinizde çok afaki bir para olmasına gerek yok. <coughs> Sığınmak için kendinize bir ev bulduğunuz zaman müptezeller için harika bir yer. Yani tavsiye ederim. Görüşmek dileğiyle.